İzmir büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Kentte deniz suyu her yıl yaklaşık 1,5 santimetre yükseliyor. Bu oran dünya ortalamasının oldukça üzerinde. Uzmanlar ise uyarıyor. Eğer
İzmir bugün Basmane'den itibaren bütün o alanları alın, Alsancak'ı alın, hepsi dolgu alanları. Dolgu alanları olduğu için, üzerine bina da geldiği için, binalar da yüklendiği için yavaş yavaş bunlar çöküyor.
İzmir çökme tehdidiyle karşı karşıya. Türkiye Bilimler Akademisi Çevre Biyoçeşitlilik ve İklim Değişikliği Çalışma Grubu üyesi Profesör Doktor Dogan Yasar sorunun büyüklüğüne dikkat çekti.
Deniz seviyeleri dünyada yaklaşık olarak her yıl 2,5 ile 3 milimetre arası yükselir. Bütün dünya için geçerli bu. Ama bu İzmir'de bu rakam 1,5 santimlere geliyor.
Yaşar önlem alınması gerektiğini vurguladı.
Nasıl önlem alınır burada? Burada kot yükseltilmeli. Sürekli olarak kotu yükseltmek gerekiyor.
Tedbir alınmazsa İzmir'in birçok bölgesi su altında kalabilir.
Eğer önlem alınmazsa bir 50-60 yıl sonra sular Basmane'ye kadar gelebilir.